Merhabalar. Bugün son zamanların en meşhur tatlısı olan San Sebastian Cheesecake yapacağız. Adının neden San Sebastian olduğunu merak edip araştırdığımda İspanya'nın San Sebastian şehrinden aldığını öğrendim. Orada bulunduğu için o adı vermişler. Yani New York Cheesecake gibi sanırım orayla özdeşleşsin istemişler. Ama ben bu tatlının İspanya'da bile Türkiye'deki kadar meşhur olduğunu düşünmüyorum. Çünkü tatlı çok hızlı bir şekilde bir anda hayatımıza girdi ve her kafede, her pastanede, her menüde görmeye başladık. Hatta evlerimize kadar geldi yani. Sürekli evde herkesin San Sebastian cheesecake yaptığını falan görüyorum. Özellikle sosyal medyada. Ama gerçekten çok güzel ve çok lezzetli bir tarif. Aslında çok kolay da bir tarif. Çok büyük bir zorluğu yok. Çok kısa sürede hazırlanıyor. Çok kısa sürede pişiyor. Sadece birkaç püf noktası var. Onları da sizinle paylaşacağım. Evde yapabileceğiniz en kolay San Sebastian cheesecake tarifi olduğunu iddia ediyorum. Ve hemen başlayalım diyorum.
3 tüm yumurtaya ek olarak bir tane de sadece yumurtanın beyazını ekleyip çırpıyoruz. Üstüne pudra şekerini ekliyoruz ve yine mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonrasında krem peynirlerimizi ayrı bir kaba alıp spatula yardımıyla iyice eziyoruz. Aynı işleme labneyi de ekleyip devam ediyoruz. Ben peynir olarak içimin peynirlerini kullanıyorum. Cheesecake için çok lezzetli oluyor. Kaymağımızı da ekledikten sonra aynı işleme devam ediyoruz. En sonda 2 paket kremayı da ekleyeceğim ve çok iyi bir şekilde karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar. Şimdi mısır nişastası, vanilya, un ve pudra şekerini bir kapta karıştırıp hazırlamış olduğumuz peynir karışımının içine ilave ediyoruz. En başta biraz pütürlü kalacak ama problem değil. Güzelce çırptığınızda onların hepsi açılıyor. Yumurtalı karışımımızı da ekliyoruz ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli fırın kalıbına karışımımızı döküyoruz ve önceden 250 derecede ısıtılmış fırınımıza veriyoruz.
Kalıbı gördüğünüz gibi bir tepsiye koyuyorum. Kenarına kesinlikle su filan eklemiyorum. Tam ortaya koydum. 250 derecede fan ayarında yaklaşık 18 ila 20 dakika arası kadar pişireceğim. Bu fırınınızın durumuna göre değişebilir. Eğer ki çok hızlı pişiren bir fırınınız varsa 18. dakikada pişmiş olacaktır. Dikkat edin. Bazı fırınlarda 20. dakikada bile hala üstü kızarmamış olabiliyor. Eğer öyle olursa da üst rafa alıp 1,5 dakika kadar da ızgara modunda pişirmeniz gerekecek. Tercihen bir gece buzdolabında bekleyip dinlenmesi kıvamını alması açısından çok önemli. 5-6 saat kadar da bekletebilirsiniz ama ben bir gece beklettim. Fırından ilk çıktığında içi çok cıvıktı ama beklediğinde bu şekilde tam kıvamını alıyor. Servis ederken meyveler veya eritilmiş çikolata da kullanabilirsiniz. Ben bir tanesini böyle çikolatayla süsledim. Lezzet olarak da hoşuma gitti. Ama genelde sade tüketiyorlar. Sade şekliyle de çok lezzetli. Deneyen herkesin ellerine sağlık ve afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.